Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı ünlülerimizin muhteşem yepyeni paylaşımlarını, yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Ünlü çiftlerimizin aşk dolu, sevgi dolu görüntülerini, işte o güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz gün Arda Turanın kardeşi Okan Turan yarın nişanlısı Katya Yırtıcı ile evlenecek haberini duymuşsunuzdur arkadaşlar. Ve işte o güzel gün geldi ve bugün Arda Turanın kardeşi Okan Turan nişanlısı Katya Yırtıcı ile evlendi ve en güzel evlilik paylaşımlarını, evlilik karelerini işte sizler için paylaştı. O muhteşem görüntüleri, muhteşem paylaşımlarını, en güzel düğün fotoğraflarını sizlere takdim ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.